Vuramadım.
Ouch. Bir daha.
Vuramadım.
Vur vur. Gel. Bak şimdi. Yırttım ben seni.
Aa, kafamı vurma sakın.
Yavaş vurdum.
Ben kolumu çekeceğim de vuracağım da.
Şaftı kaydı. .com. Nasıl oynuyorum?
Ben de söylüyorum. Bakma. Alalım da dışarıda oynayalım o zaman.
Bok sineğine benziyorsun.
Gözlerim acıdı.
Abi hamburger cidden bok kokuyor ya. Çok kötü kokuyor hamburger. Kokla. Aa, Burcu frisbee var. Burcu frisbee. Gel gel gel. Çok feci.
Evet bakın ben çok ağır bu. Böyle bir şey alacağım. Bu çok ağır gerçekten. Evet, kar oynamayı indik. Birazdan eğlenceli görüntüler olacak.
Cebine. Cebine girdi. Cebine bak cebine.
Ananı avradını.
Gel. Kerem sakın. Hayır hayır hayır. Düşmeyeyim. Oh hayır hayır hayır. Ağzıma enayi. <laughs> Hayvan. Hayır hayır. Çok mu kar?
Çok kar. Kepeklerin çok artmış tatlım. <laughs>
Gel.
Ah.
Aa, elime niye atıyorsun?
Aa götüme girdi anam.
Saçım kar topladı. Tarih bugün 20'si mi?
Nasıl olması lazım?